Привет çocuklar.
Hoş geldin Sude.
Oo oğlum kızlara bakın.
Arkadaşların kim Sude, tanıştırmayacak mısın bizi?
Hmm, tanıştırayım Matruşka bir, Matruşka iki ama biraz soğukkanlılar.
Matruşka, matruşka, dıvrışka. Da da dıbışkımız dışku.
Ee, tamam. Tamam kızlar, biraz sakin olun. Şimdi çünkü sıcak denizlere ineriz.
Oğlum bu kızlar çok güzelmiş ya. Benim yanımda durmasınlar mı? Benim yanıma gelmesinler mi? Hello kızlar. Ee, mama ne? Müke, mükelaj e, gelin. Hiç gelmiyorlar. Vallahi gelmiyorlar, ağlarım ha şimdi.
Kanka gözünü seveyim ağlama şimdi.
Niye lan, ben ağlayınca o kadar çirkin olmuyorum. Çirkin olmuyorum değil mi? Şerefsiz.
Kızlar siz de üç kişisiniz, biz de üç kişiyiz. Üçünüze üçümüz...
Oo! Ne yapıyorsun toprağım, yavaş be.
Oğlum bir şey demeyecektim. Üçünüze üçümüz kumsalda plaj voleybolu oynayalım diyecektim.
Aa, ben aklıma başka bir özdeyiş geldi. Benim içim pis oğlum. Ne?
Ha, yok ben iki bayram arası şaka yapmıyorum.
Şu.